Annesisin değil mi?
Ne? Sen oğlum. Tamam oğlum. Ne?
Tamam. Türkiye'nin en kalabalık mahalle muhtarıyım ben. 11 ilimizde bir deprem oldu. Bu 11 ilinde biri de bizim Diyarbakır'dır. Özellikle fazla yıkım olan bağlarımızdır. Ama Bağcılar modern bir mahalle. Bağcılar bu nasibi fazla almadı. Bizim nüfusumuz 2022'de TÜİK'in açıklaması 141.576'dır. Bu depremden dolayı bir ayım geçti. Muhtarlıkta iş kalkmadım. Gece gündüz demeden vatandaşlarımıza yardımcı olduk. Biz de bunda sevinçliyiz. Allah için yaptık. Yani hiçbir yorulma, yorgunluk hissetmeden 24 saat yerimize tuttuk. Yaşlılar hepsi muhtarlığımıza topladı akşamlar genelde. Ha deprem oluyor, ha şu oluyor. Biz de yer verdik, biz hep dışarıda kaldık.
Yerimizi siz de gördünüz. Yani 3-4 kişi bu kulübede oturamıyor. Buna gerçekten ben de yanılıyorum buna. Kocaman böyle Türkiye'nin kalabalık mahallesinde 4 kişi ancak oturabiliyor benim böyle bir kulübemde. Kulübe bir kulübe. Yani bizim Bağcılar'a yakışmıyor bunu. Ha işimi severek yapıyorum. Kalabalık olduğu çoğu zaman vatandaş diyor ki yorulmuyorsun, çoktur, ne yapıyorsun? Severek yapıyorum, koşturuyorum, koşuyorum. Eksiklerim olduğu zaman hemen kurumlara götürüyorum. Bunu özellikle bunu devletimizden de bekliyorum. Yani biz muhtar olarak özellikle Bağcılar ben kendimi diyorum. Biz bir şey götürdüğü zaman bunu dikkate almasını istiyorum ben. Neden diyorsun ki? Çünkü ilk başta vatandaş muhtara gidiyor. Muhtarıma gidiyorum ya arıyorlar telefonda. Muhtarım böyle bir eksiğimiz var. Biz ne yapacağız onu? Öyle bir imkanımız yok. Bir bütçemiz de yoktur onlara yardımcı olalım. Biz de resmi kurumlara iletiyoruz. Bizi dikkate almasını istiyorum özellikle. Bir köy mesela bir köy bakıyorsun 5 eve bakıyor. Ben 140 bin nüfusa bakıyorum. Bırak 5 evi. Bir sitemin yarısı yapmıyor. Benle o aynı muamele görüyor. Bu ne? Bizi aynı kefeye koyuyor devlet. Bunları dikkat etmesini istiyorum. Bizi de biraz dikkat alsın. Yani nasıl deprem olur olmaz muhtarlığa koştum ben. Geldim burası dolu. Benim iki tane ufak bir odam vardı biliyorsun şimdi göreceksin onu da zaten. Açtırdım onlara. Bir oda bayanlara, yaşlara, diğerleri sandalyelerle diğer yaşlı amcalarımı burada bırakmışım. 15 gün burada hiç ayrılmadılar. Yemeğidir, içmesidir bunlar zaten önemli değil. Bunları biz Allah için yaptık da. Bunları biz hep karşılıyorduk burada. Biz korkuyoruz. Komşudur eve gidemiyor. Ne yapalım? Yerimi onlara vermişim. Biz beraber dışarıda parkta oturmuşuz. Yerimi de onlara vermişim. Yani en fazla 5-10 kişi oturuyor. Böyle ufak bir yer. Yani Bağcılar'a yakışmıyor bu benim yerim. 4 ilden daha büyüktür benim mahallem şu anda resmi olarak. 4 ilden daha büyüğüz biz. Daha da büyüyoruz. Yani nüfusum benim tahminime göre şu anda 200 binin üstündedir. 200 bin. Bu deprem cezaevi diyelim. Bizim bağlar, mahallelerimiz. Hepsi binlerce vatandaş buraya gelmiş. Şu anda biz kira bulamıyoruz. Hele bu kira derdinde mesela. Telefonlarına paylaşım yapıyorum. Kira istiyorum vatandaşlardan. Kapıları açtırın. Yani kardeşlerinizi dışarıda bırakmayın. Kira için olanlarda da buradan da rica ediyorum. Özellikle açsınlar. Çünkü vardır biliyorum. Açmıyorlar. Dışarıda kalmış yani böyle bir yıllığına biz kardeşlerimizi idare edelim. Kirayı 5'e verelim, 6'ya 10'a verelim. Onu yapmayalım. Bunu mahallemde de özellikle istiyorum, rica ediyorum sizin kanalınızda. Lütfen açtırın bu kardeşlerimiz dışarıda kalmasın. Mağdur olmasın. Evi hepsi mağdurdur yani dışarıda kalmışlar. Tam 4 yıldır bu ilçe olmasına talebimiz her yere oldu. Biz bunu istiyoruz da zaten. Mahallemiz modern bir mahalledir. Yazıktır. Bunu bir an önce bunu istiyorum zaten. Bir an önce bir ilçe olmasına artık şarttır. Kazanmış o şeyi de kazandırmış nüfusi olarak.
Biz onu referandum gibi bir şey yaptık. Herkes istiyor yani. Kayapınar'da hastane var. Sur'da hastane var. Yenişehir'de hastane var. Bırak benim mahallemi Bağlar ilçesi olarak diyelim. Bağlar ilçesinde hiç mi kimse görmüyorum Allah aşkına. Bir hastanemiz yok. Bunun için ben çok çaba sarftım. 4 yıldır. Hala da devam ediyorum ama maalesef bunu kimse görmüyor. Belediye personeli çok. Bir tanesi de muhtarlığa yardımcı olarak atabiliyor orada. Muhtar acil bir şey toplantıya gittiği zaman vatandaş mağdur olmasın işini görürsün. En az böyle bir şey olsa yine sıkıntımız olmaz. Hele böyle benim böyle bir mahallemde. Bizim merkezde de var. 1500 nüfuslu var. 140 bin nüfusu aynı alıyor maaş. Devlet ona ne veriyorsa bana da aynısı veriyor. Mesela biz seçim zamanlarında biz gönüllü kendimiz seçiliyoruz zaten. Kendi imkanlarımızla propagandamızı yapıyoruz. Bu kağıtlarda bizi kurtarırsa buna sevinirim ben. Encümen azaları gibi bizimki de aynı seçim kurulundan isimlerimizi, fotoğraflarımızı onu verirse biz buna seviniriz. Bunu devletimizden de bekliyoruz. Bütün yoğun göç şu anda bendedir. Biraz önce zaten Hatay'dan gelmiş. Malatya'dan gelen vardır burada. Adıyaman'dan gelen vardır. Bizim zaten merkez hepsi Bağcılar'a geliyor. Şu anda hepsi bende. Bu deprem zamanından benim mahallem toplama merkeziydi. Herkes burada barınıyordu. Bizim Bağcılar'da fazla yok. Yıkılacak binamız olmamış Bağcılar'da. 4-6 tane ağır hasarlımız vardır. O da yıllar önce ilk burası Bağcılar kurulan yerdir. O da Bağlar'a yakın bir yer. Çünkü mahalle büyüktür. Bağcılar dediğimiz çok geniş alanımız. O da Bağlar tarafından aramızda sınırımızdan böyle 4 binamız ağır hasarlı var. O da düşme müşme yok çok şükür.